Yani şimdi Batıdan medet uman ya satılmıştır, vatansızdır, vatan hainidir veya süper ahmaktır. Yani süper süper ülken ahmaktır. Anladın mı? Batıdan medet uman, Batı'ya yamanan, efendim Amerika'nın kuyruğuna takılıp da bu kadar vahşi bir milletin, bak kırk beşte işgal edildiği zaman Türkiye bunlar tarafından hiçbir profesör şu bu, ben ilkokuldayken anladım işi. Hiçbirinden bir ses çıktığını zannetmiyorum. Veya ses çıkaracaklar zaten temizlenmişti. Bir millet her nesilde yeniden doğar. Dikkat edin. Bir millet her nesilde yeniden doğar. Yani bir milleti yaşatan kendi gelenekleri, kendi binlerce yıllık süzme süzme gelmiş kültürüdür. Kültür, Hakkari'de bale gösterisi yapmak demek değildir. Kültür, efendim arada bir e, konsere gidip hava atmak değildir. Çağdaşlık, modanın ara sokaklarında köpek gezdirmek değildir. Bizde böyle sahte çağdaş, sahte aydın sınıfı yetiştirilmiştir. Bizde demeyelim, her sömürgede böyle bir sahte çağdaş takımı aydın sınıfı yetiştirilmiştir. Ve bunlar kendi kültüründen kopuk, kendi milletinden, halkından aslında tiksinen, kendi kültürüne yabancı ama arada halkçılık edebiyatı yapan tipler yetişmiştir. Türkiye'nin başına da bunlar bela edilmiştir. Şimdi en korkunç sömürgeleşme zihinlerin ve gönüllerin köleleşmesidir. Çünkü sen bir milletin madenlerini alıp götürürsün, ürünlerini alıp götürürsün, fabrikalarını söküp götürürsün. Ama senin ruhun, senin gönlün, senin vatan sevgin, kavramın, tarih bilincin, dilin, kökün, kimliğin ayakta kalırsa bunları yeniden yerine koyarsın. Ama en korkunç sömürgeleşme zihinlerin ve gönüllerin köleleştirilmesidir. Ve bu yumuşak güç adını taktığım böyle işte eğitime el atmak, her devlet dairesini danışmanlar kakışlamak, kanunlarını çaktırmadan dışarıdan gelen kanunlarla değiştirivermek falan yöntemleriyle ve bu yöntemin dünyada en başarılı düşman açısından uygulandığı yer Türkiye'dir.